Yıl 1915. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerliyoruz. Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştığımızın farkındayız. Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan topların ve obüslerin sesleri artık kulağıma çok net geliyor. Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına üstümüzden geçtiğini duyuyordum.
Bakın bakın. Sol tarafa bakın. Şu çıkıntının altına doğru. Yeni bir makineli tüfek yuvası mı o?
Vay namussuzlar. Yine mi? Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Korktun mu oğlum? Korktun mu? Gel bu yana, nereye gidiyorsun?
Ben burada kopmuş vücut uzuvları var.
Bakayım.
Kopmuş vücut uzuvları var baba. Bak orada ayak var, şurada kol var.
Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır. Kafanızı siperden çıkarmayın.
Allah bizi utandırmasın. Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah bizimle.
Başbayım, kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Anzak derler. Uzak denizlerin ardından gelmişler.
Cepheyi teslim alacaklar.
Gün bizim günümüzdür.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakinun, tüfeği örtün, görünmeyin, saklanın, saklanın.
Have reinforced firing line with old troops. Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası atsın. Düşmana göz açtırma.
Bunlar da cenazeler. Şehitlerimiz. Ne oldu? Nereden geçtiniz oraya? Tamam. Burası da hastane içerisi, çadır hastane. Yoruldum valla. Atmosfer beni yordu.
Çok benzetmişler gerçekten.
Hastanenin içine gireceğiz. Girilebiliyormuş.
Kaç paraymış?
Böyle.
Girin.
Ücretsiz çocuklar. Baba.
Heh.
Şurada şey var.
Girin oğlum, öğrenin işte, öğrenin.
Şuradaki ambar var ya.
Burada çay ocağıymış bak.
Baba.
Heh.
Şuradaki ambar var ya.
Ha.
Heh.
Bu da çay ocağıymış Umut bak. Bakar mısın oğlum şöyle inceler misin? Eski çay. Eski eşyalar. Gerçek eşyalar bunlar.
Oradaki ambarda bir tane adamla doktorlar.
Ha. Bu da ambulans. Bak ambulans böyleymiş Umut.
Burası çok kötü.
Hmm.
Ya baksana. Boğazını falan kesiyorlar. Adamlar bayağı
Tedavi yok değil mi öyle? Kesme yok. Tedavi. Tedaviyle ilgili. Çok benzetmişler gerçekten. Emeklerine sağlık kim yaptıysa.
Burada da eşyalar. Amber var burası. Hastanenin içine gireceğiz. Hastanenin içine gidiyoruz biliyor.
Bunları çok benzetmişler. Gerçekten. Orada bit öldürüyorlarmış. Bit. Çamaşırları atıp bit öldürüyorlarmış burada. Burası da yaralılar, şehitler. Ben hastaneye çıkacağım yukarı. Gülten yukarı çıkmıyor mu Gülten?
Gülten. Gel canım. Geç yukarıya. Dümür gel Dümür. Çıkın yukarıya.
Evet, bura daha şeymiş ya.
Çıkın yukarıya. İlginç. Ha, çıkın bakayım önüm sıra. Şunlar, şunu çok benzetmişler ya, değil mi?
Evet.
Şu çok yani yüzlerine yansıtmışlar şey üzüntüyü. Allah. Bunlar da gerçek resimler arkadaşlar. Aç. Yürü bak.
Bacağı gitmiş.
Bacağı olmayanlar. Gerçek eşya. Yalnız bu. Kafa tasları. Çene tasları. Gerçek malzemeler. Nasıl güzel yansıtmışlar şey vallahi. Burada mı geliyor? Resimler. Gerçek resim. Dişle ilgili protez dişler. İlaç yapımı. Kitaplarla ilgili ilaç yapımı. Eczane. Deneyler. Yukarıda var mı? Yukarıda var mı?
Var bayağı.
Hadi çık beni gezdir hadi.
Baba.
Önüm sıra çık beni gezdir.
Yukarıda bebekhane var.
Tamam, anlat önüm sıra hadi. Hadi sen benim rehberimsin, hadi bakayım.
Yukarıda bebekhane var ve uzuvlarını kaybetmiş insanların olduğu bir yer var.
Tamam, sen benim rehberimsin, hadi bakayım. Buradan, buradan. Buradan gösteriyor bak.
Buradaki tablolar çok önemli oldu tabloları yok.
Burada ayaklarını kaybetmiş var.
Çocuk.
Ayağı yok. İki ayağı var.
Burada uzuvlarını kaybetmiş insanlar var.
Burası?
Burada ikisinin bir tane de ayağı yok.
Mesela bunun iki ayağı yok.
Burada.
Bunun galiba ayakları yok.
Biz şunu görmedik ha.
Geçmeyin ha.
Bak onun ayağı yok. Altıda. Şunun da ayakları yok.
Sen bir de diğer odaya gel.
Bunun iki kolu yok.
Ama bir şey yazmaya çalışıyor. Bak, azimi görüyor musun? Değil mi?
Baba evet.
O da önemli yani. Şimdi bak iki kolu yok.
Baba bak şurada bir ayağı yok onun. Bunun ne olduğunu, bunun bir kolu mu yok?
Bu da hasta ağır yara olduğu için dua ediyorlar.
Bunun bir kolu yok galiba.
Tamam. Bu hani hemşirelerin ilaç tedavisini uyguladıkları gibi
Bebekhaneye bak. Baba gel. Burada da bebek.
işaretlemişler. Geliyorum oğlum. Bunun da ayakları yok. Üzgünlüğünü de suratına vermişler gerçekten. Geldim oğlum, bekle.
Burada kadın var.
Söyle oğlum.
Burada bir bebekhane var.
Nereden?
Burada bir kız var.
Bebekhane.
Hı.
Burada bir bebek.
Bu kız ne olmuş? Okudunuz mu?
Ayakları yok.
Bebeğe de var. Elini değdirmeyin oğlum. Kızım elini değdirmesene.
Burada bir kız var.
Burada bebek yapmışsın ha.
Orada bir çocuk var.
Hı.
Burada bir çocuk var.
Kolunu kaybetmiş ama yine hep bak Umut.
Şunun kolları yok.
Kolunu kaybetmiş ama yine yavrusundan vazgeçmiyor. Onu
Kolu.
büyütmeye, korumaya çalışıyor. Annelik öyle bir şey işte.
Burada soba var.
Şu kız çocuğunu da çok benzetmişler ya.
Burada bir çocuk var. Orada annesi var. Öyle yatıyor. Baba.
Evet.
Burada.
Durun bakayım bana şimdi.
Baba bu fotoğrafları da çek. Bu fotoğraflar önemli.
Heh, durun bakayım bana.
Hastane fotoğrafı.
Tamam. Bana bak bakayım, Umut bana bak. Çok teşekkür ederim. Bana gösterdiğiniz için, buraları tanıttığınız için, rehberliğiniz için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi öpüyorum sizi. Al. Sen de beni çek Umut. Umut. Sen de beni çek bakayım. Ben bir şey söyleyeyim. Elini gösterme şeyi. Tut gibi. Beni çek. Evet.
Çeksene.
Ben de bir saniye şu geçsin, bir saniye. Evet. Kapatmadın değil mi?
Yok.
Ben de çok duygulandım. Gerçekten yaşamış gibi oldum yani. Çok etkilendim. Atmosferi çok ağır. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Çok hakikat yapmışlar yani. Herkesin çoluğundan çocuğundan gelmesinde temenni ederim yani. Girilmesi, görülmesi bir yer. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Ve de işte yaşanmışlıklar bize saygılar.